Gizli ve habersiz bir şekilde bu firavunu alıyorum. Seri bir şekilde. 6500 UC'miz kaldı. Hadi oğlum. Tamam. Şu tamam bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Oğlum şaka gibi lan. Şaka gibi. Önceden almaya o kadar zorlandığımız firavun, o bu şu biz siz onlar. Şu an seri bir şekilde pat diye artık hesabımız firavunlu. Kedi güzel dönüşür diye düşünüyorum. Kediyi zaten biz aldık bu arada. Kedi güzel dönüşebilir.
Ya ben şanslı mıyım ya?
Ablam. Güzel ablam.
<chuckles>
Benim için önemli olan firavun arkadaşlar.
Yo, that one there was a violation.
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte yine yıllardır beklediğimiz olan PUBG Mobile'ın sıra sıra daha öncelerden getirdiği setleri tekrardan getirmeyi çok sevdiğinden mütevellit getirdiği Firavun'u bugün bayağı yoğun uğraşlar sonucu almış bulunacağız inşallah. Gördüğünüz gibi ses çok. Gördüğünüz gibi ses çok. Bir dakika. Şimdi şöyle arkadaşlar, ben buradaki Firavun çarkına, yeni gelen Firavun çarkına bayağı bir para bastım. Aşkım biz buraya yaklaşık bir 20.000 UC bastık değil mi?
Ay sesim gelmiyor. 20.000 olmuştur evet.
20.000 UC falan bastık. Buradan gördüğünüz kediyi, kaskı, ondan sonra çantayı, buradaki şeylerin çoğunu aldık açıkçası. Bayağı bir aldık ve ekstradan 659 tane de parçacığımız birikti. Bir tane destansı almış. İşte buradaki destansıları falan bugün alacağız. Firavun'u alacağım. Bu kıyafet umurumda değil. Çok da tın, çok da fıfi yani. Hiç umurumda bile değil. Direkt Firavun'u alacağım. Yükseltebildiğim kadar yükselteceğim. Bugün elimden geldiği kadar her şeyi yapacağım. Şimdi buradan PUBG Mobile'e çok teşekkür etmek istiyorum. Neden diye soracak olursanız ki sorun bana neden diye.
Neden?
Sorsana lan.
Neden?
He.
Neden?
Çünkü ben buraya 20.000 UC bastım ve daha da fazla para atamadım açıkçası oyuna.
Akıyor bu akşam maşallah.
Daha da fazla para atamadığımdan dolayı burası 659'da kaldı. Hemen oradan bir Berkay abiye bir alo dedim. Berkay abi rica minnet, Berkay abi sağ olsun bizi kırmadı. 33 dakika önce bize 5400 5400 yeni inşallah Firavun'u almamız için destek çıktı. Buradan da Berkay abi burayı video izliyorsa çok teşekkür ediyorum. Adamsın abi. Evet. Çok boş yapmadan kanal kötü durumda. Şu an itibariyle like atmayan ne olsun, like atmayan kız?
Yani top mu olsun?
Top olsun, top olsun. <laughs> Like atmayan top olsun.
<chuckles>
Seri bir şekilde arkadaşlar, şaka bir yana gerçekten like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kanalın tekrardan aktifliğinin çoğalması için kanal önerilmiyor. O yüzden bol bol yorum da atabilirsiniz. Bol bol like da atabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Biz şuradan 1000 parçacığı biriktirip Firavun'u kesin olarak alacağız. Ekstradan çarktan da arkadaşlar bu güzel ablamız, çok güzel ablamız, efsane güzellikte olan ablamız çıkarsa 10 numara 5 yıldız olur. Bu arada kız çok güzel.
Güzel ablamız. Çok güzel ablamız. Güzel ablamız. İnşallah çıkmaz.
O nasıl konuşmak lan? Terbiyesiz adam.
<chuckles>
Dur şuradan vallahi ciddi söylüyorum, güzel bir şey alak, firavunumuzu da alak, fullleyek gidek. Aha geldi geldi.
Tabii erkek olanı al.
Hadi oğlum.
Gelmeyecek ki.
Hadi oğlum.
Hayır.
Ananı bak. Şurada zaten bunlardan zaten şurası hileli gibi anasını satayım. Burada hep burada duruyor. Biz video dışında da açmıştık. Tamam bak bunlardan ver. Bunlar daha sonra dönüşecek şeylere. Hop dönüşsün mis gibi bizim işimize yarar. 700 tane oldu. Hiç sıkıntı yok. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Go. Vurdum bir tane daha. Var dur oğlum doktor dur. Hadi buradaki destansıyı zaten aldık biz, buna gerek yok. Tamam o parçacıktan ver, o işimize yarayacak. Bize kedi medi de verirsen bence güzel olur. Kedi güzel dönüşür diye düşünüyorum. Kediyi zaten biz aldık bu arada. Kedi güzel dönüşebilir.
Ya ben şanslı tüküreyim ya.
Ablam. Güzel ablam. Hoş geldin.
<chuckles>
Sefalar getirdin güzel ablam. Ananı avradını.
Hayır ya.
Şaka bir yana vallahi billahi aldık gacıyı. Ablayı.
Bak. Nereden tükürdüm ben?
Ne oldu la?
Ama çok güzel. Şimdi bir şey de diyemem.
Evet güzel, onu diyorum ben de. Kafalığı çıkar.
Ay çok güzel. Ben de istiyorum.
<laughs> Ula kıyafet böyle de güzelmiş ha.
Aşırı güzel.
Üf, üf, üf. Bence var ya evsi oldu, evsi oldu. Daha da bak bak. Ben oğlum harbiden güzel oldu ha. Ekstra daha 9000 UC'miz kaldı. Bak yok o olmaz. 2000'e falan mı çıkıyor bilmiyorum ki. Bakacağız bakacağız. Duruma göre bakacağız. Şimdilik şöyle dursun. Bence çok güzel bir set. Hayırlı uğurlu olsun, yorumlarda alırız. Benim için önemli olan asla bu gacapla o hiçbiri değil. Benim için önemli olan firavun arkadaşlar.
No, that one there was a violation.
Ben buradan bolca bolca açıp firavunumu çıkaracağım. Ondan sonra yükselteceğim, yoluma bakacağım. Hiçbir şey umurumda değil bu saatten sonra. Bana ne koyayım? Ablamızı da çıkardığımıza göre daha da beklemenin bir anlamı yok. Hızlı bir şekilde pat pat vuracağız. Haydi bre bismillah. Vurdum. 834 oldu. Güzel veriyor ha bu arada şeyi de. Parçacığı da güzel veriyor. Kötü veriyor. Ağzına tükürürüm ha. Vurdum bir tane daha. Oğlum buradan destansı mestansı versene la kardeş. Gözünü sevdiğim. Ben direkt PUBG Mobile'dan gizli ve habersiz bir şekilde bu firavunu alıyorum. Seri bir şekilde. 6500 UC'miz kaldı. Hadi oğlum. Tamam. Şu. Aa tamam bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Oğlum şaka gibi lan. Şaka gibi. Önceden almaya o kadar zorlandığımız firavun. O bu şu biz siz onlar. Şu an seri bir şekilde pat diye artık hesabımız firavunlu. Bize o önceden laf yapan insanlar vardı hesabında firavun yok mu diye. Kapak olsun.
<chuckles>
Oğlum şaka bir yana artık hesabımda firavun var ha aşkım.
Cidden öyle.
Anasını avradını. Bunu yükseltiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi yemin ederim hiçbir şey umurumda değil. Ben direkt elimden geldiği kadar bunu yükseltmeye çalışacağım da. Anasını satayım ben bunu buna getirene kadar benim banka hesabımda para kalmaz lan.
<chuckles>
Bunu nasıl yapacağız? Abo bu çok sıkıntı ama bence yine basabildiğimiz kadar basalım. En azından yıldız parçacı elimizden geldiği kadar biriksin değil mi?
Evet.
Yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim. Oğlum şaka bir yana artık benim firavunum var lan. Sen kimsin? Alo. Alo.
Hiç üstüme alınmadım. Hiç üstüme Alamadım.
Kırmızıyı çıkarttık. Biz buradan şu güzel gacaplamızı çıkaralım.
Ya Allah'ım yarabbim sen sabır ver.
Bunlar düşünsene bir daha 1000'e ulaşıyormuş. O zaman sana hediye ederim.
Ondan sonra bana.
Ederim. Hediye ederim sana. Hatta sana değil, sen kimsin ya?
Yani 4000 UC kaldı ya.
İzleyicilere hediye edeceğim ya.
<laughs> Hayır hayır, bana sonra kapışalım kapışalım. Yalandan almış taktiği.
Hop, bu da tamam. Ay, izle şimdi.
Ay çok güzel.
İzle, geliyor. Destansı geldi. He, gelir.
Ah be.
Tabi tabi gelir desene bana. He de he.
He geldi bak, he, he bak bak geldi.
İzle o zaman, bak şimdi nasıl geliyor. Biz o sarıyı en kolay şekilde nasıl çıkarabiliriz acaba ya? O sarıyı. Bize bol bol sarıdan çıkması lazım bu arada. Bol bol. Hadi oğlum.
Bir daha firavun çıksa da dönüşse.
Aha. Tamam da 2'den 2'den çıksa 2 2 nereye kadar anasını satayım? 2 2 tilkinin siki.
<chuckles> <laughs>
Ama ağzına tükürürüm sen lan, ne gülüyorsun? Pışt. Armağan burayı koyma.
Terbiyesiz. <chuckles> Ben mi dedim ya?
Ağzına tükürdüm. <laughs> O zaman al.
<chuckles> Ay geldi sandım.
Aa, buradaki neydi? Ne dönüştü lan öyle? Anlamadım. Tamam, 3000 UC'miz daha var. Oğlum buraya basmak mantıklı mı ya? 3000 UC'nin ne yapsak 3000 UC'ye? Ben çok kararsız kaldım. 3000 UC'yi oradan devam etsek mi? Şimdi bir dakika. Şöyle bir şey var ki. Oğlum bu da çok güzelmiş lan.
Bu daha güzel. Bu daha güzel.
Gelişmiş sureti de böyle. Yeah, aynı bu. Gelişmiş sureti bir beyazlık eklemişler. Ölüm duyurusu, şok ve...
Oy.
Onu ne avradın, şok ve dehşeti var ya. Bu ne lan?
Bu aşırı güzel.
Çok aşırı da Firavun'un yerini hiçbiri tutmaz bacım. Ben Firavuncuyum. Ben Firavuncuyum.
Hayır. Vallahi tuttu. Yemin ederim tuttu.
Yok yok yok, ben tamamen Firavun. Hadi oğlum yanındaki destansıları ver lan seri bir şekilde hadi. Ver de gidelim, işimiz gücümüz var Dezzola. Hadi oğlum. Kötü gidiyor ha. Niye böyle oldu?
2-2 veriyor bir de parçaları.
Evet çok kötü veriyor lan.
Ya 1000 olsaydı ya. Uf ya ben de alacağım.
238 oldu. Hop.
Ay. Gel gel gel.
Efsane. Bir tane daha destansımızı aldık. Çok çok güzel. 300 oldu lan buradaki de. Yani biz oradaki sarıdan hiçbir bok, hiçbir şekilde hiçbir şey alamadık.
<chuckles> Ay biri 20'ye dönüştü.
Ben onu söyleyeyim. Dönüşse de şu an. Aa oğlum yaklaştık lan bir daha.
4. <chuckles> Bir daha.
Şuradan bir tane şey dönüş. Aha 2.
Aa 2. Güzel çıktı.
2. İyi, ben böyle baga sokar alırım. <laughs> Hop.
<chuckles> 2. <chuckles>
Aga be. Oğlum 433'te kaldı lan tekrar. Buradan başka ne alabiliriz ki biz? Bir tane daha destansı alabiliyoruz.
Kapalı çıktı.
Evet. Veya şunu kalıcı bir şekilde de alabiliyoruz.
Aşkım sarı altın alsana.
Sarı altın kaç tane alabiliyorum ki? 40 tane alsam yetiyor mu? Alayım ya. Zaten bize her türlü lazım olacak anasını satayım.
Al.
Karakter. Bu değil lan. Firavunumuz nerede bizim? Firavunumuz. Ha burada.
Firavun kaçmış.
Oğlum hiç yükseltmeye ki biz bunu.
Aa! <chuckles> Kadın firavuna bas.
<laughs> Bu ne? Kadın firavunu mu basayım? He basabilirim. E buna da basamıyorum.
Allah. <chuckles> <chuckles>
Ananı Oğlum çok istiyorlar ama ya. Harbi çok istiyorlar. Neyse güzel güzel. Hiç sıkıntı yok. Hatta şu anlık bence Firavun'un, yani Firavun'dan daha güzel duruyor bunun ilk seti.
Evet.
Firavun öyle çok bir grubu kemik gibi kalmış anasını zaten ben anlamadım ki, gerek yok hiç onu takmaya. O yüzden direkt ben şuradan başlıkları gizleyeyim. Tamam mı? Hop. Aha.
Oy, çok güzel.
Böyle bir tipimiz var artık. Arkadaşlar yeni tipimiz de hayırlı uğurlu olsun. Şöyle. Ha burada. Hadi bakalım. Yorumlara bol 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 hayırlı olsun yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben normalde UC kalsaydı 3-4 kişiye yine araba atacaktım da olmadı. Yapacak bir şey yok. Artık hesabımızda firavun var. Bunu artık elimizden geldiği kadar ilerleyen zamanlarda belki fulleriz, fulllemeye çalışırız arkadaşlar. Tüm X suite'leri aldık. Her şeyi aldık. Destansı da aldık birkaç tane. Hesabımız bugün itibariyle kaç destansı olmuştur? Tahmin et bakalım.
102.
Hop! Kaç lan? 104 destansı olmuş arkadaşlar. Oğlum bizim hesap da şaka bir yana güzel olmuş ha. Hayırlı olsun. Abında da şuradan gelip arkadaşlar bir tane bedava tavuk mavuk bir şeyler de atabilirsiniz. Şunu bir düşürün ya şuradan. Valla. Bunu düşüreni arkadaş ekleyeceğim.
İyi.
Onun da popülerliğinde ben birinci sıraya yerleşeceğim. <laughs> Evet.
Ayıp.
Bol bol hayırlı olsun popülerliği atabilirsiniz. Bir tane tavuk dahi olsa. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi ve cici bakın. Görüşürük. Allah'a emanet. Var mı söylemek istediğim bir şey? Like atın de ağzına tükürdüm.
Görüşürüz. Like atın, like atın, like atın. Çok like.
Atın. Bir de abone olun da de.
Abone de olun lütfen. Teşekkür ederim.
Bildirimleri de açın da.
Bildirimleri de açın. Açın, bildirimleri de açın.
Sonra de ki her videoya gelin de.
Her videoyu da izleyin lütfen. Teşekkür ederim.
Evet. Her günde saat 3-4 gibi video, 2-3-4 gibi video atıyor de.
Her gün saat 2-3-4 gibi video atıyor. Senin gibi söyledim, oldu mu? He?
İyi, <laughs> iyi yaptın.
Atıyor. <chuckles>